Sevgili izleyenlerimiz, Balıkesir Karesi Atlı Okçuluk ve Savaş Sanatları ekibi burada birazdan gösterilerini gerçekleştirecekler. Ama öncelikle hemen liderlerini tanıyalım, birazcık da anlatsınlar nelerle karşılaşacağız efendim. Tanıyabilir miyiz sizi?
Evet, ismim Ertan Erkekoğlu, Balıkesir Karesi Atlı Okçuluk ve Atlı Savaş Sanatları Kulüp Başkanıyım. Hem e, spor kulübü hem de gösteri ekibimiz var. E, atlı okçuluk iki bin on dört yılından beri resmi bir spor dalı olarak Geleneksel Spor Dalları Federasyonu'na bağlı bir e, branş. Fakat e, aslında bir kültür yaşatmak bu. Yani spordan ziyade e, Geleneksel Sporlar Federasyonu'na bağlı olsa da biz bir kültürü yaşatmaya, atalarımızın günlük yaşantısını halkımıza tanıtmaya çalışıyoruz. Türkiye'nin birçok yerinde de bununla ilgili gösteriler yapıyoruz. E, dört yıldır Söğüt'te, beş yıldır da aralıksız e, Haymana, Domaniç, Haymana'da gösteri yapıyoruz. E, yine Türkiye'nin birçok ilinde e, bu kültürü tanıtmak için, atalarımızın günlük yaşantısını tanıtmak için e, belediyelerin sponsorluğunda, Yörük Türkmen Derneklerinin sponsorluğunda bu gösterileri yapıyoruz.
Bugün bizi neler bekliyor?
Bugün e, gösterimiz bizim atlı okçuluk, kabak, mızrak, e, mızrakla nizabazı dediğimiz bir oyun var. Şu e, çuvalda straforlar var. Straforları yerden alarak düşman çadırlarının kazıklarını sökmeyi temsil ediyoruz. Yani e, ecdat düşman çadırlarının arasında seherde dalıp e, düşman çadırlarını göçürüp onların toparlanmasına fırsat vermeden baskın yapıyormuş. Mızraktan sonra kılıç gösterimiz var. Kılıç gösterimizde de işte, e, sipahinin at üstünde kılıç kullanma yeteneğini göstermesi açısından e, şu direklerin üzerinde karpuzları kesiyoruz. Ok atışlarımızda iki tane putamız var. Bir ileriye bir geriye dönerek e, atlı okçunun at üstünde ileriye geri, geriye ok atma hünerleri. Kabak atışımızda şu direğin üzerinde bir tepsi var. Bu da kale burçlarındaki nöbetçilere vurmaya yönelik, baskınlara yönelik e, bir temsil, ritüel.